Selam arkadaşlar. Videonun başlığından da fark etmiş olabileceğiniz gibi sizi kendimi koruma içgüdülerimi nasıl yönlendirdiğim hakkında bilgilendirmek istedim. Hashtag hayat kötü, kolla götü. İlk vaka, çizgi film izlerken bıçakları nasıl bilediklerini gördüm. Bıçağı bıçağa sürtüyorlardı ve gerçekten havalı görünüyordu. Aklıma bir fikir geldi. Bunu ben de yapabilirim. Böylece büyük anneme gittim ve lavaboda iki kirli kör bıçak gördüm ve ikisini de aldım. Sonra onları birbirine sürtmeye başladım. O kadar hızlıydım ki bir süre sonra bıçak kaydı ve kemiğe kadar parmağıma girdi. O kadar hızlı oldu ki ilk başta neredeyse hiç acı bile hissetmedim. En endişelendiğim şey ise büyük annemin bunu görmesiydi. Ve her zamanki gibi şöyle bir şey söyleyecekti. Hepsi bu bilgisayar yüzünden. Önce Counter Strike oynayın, sonra parmaklarınızı kesin. Zıkkım olsun bu oyunlara. Ay sizin Counter'ınızı sikeyim. Ben de ellerimi pantolonumun içine sokup eve koştum. Bağırdım ve biraz ağladım. Parmağımdan sarkan et parçasına hayranlıkla baktım ve pantolonumu yok ettim. Böylece annem cebimde kan olduğunu fark etmeyecekti. İkinci vaka, aynı büyük annemin bir köpeği vardı. Yaşlı bir köpek, sakalı ve bıyığı vardı. Sürekli dağın tepesine çıkıp Japon gezginlere hayatını anlatmaktaydı. Her neyse çocuklar bana her zaman köpeğe dokunma derlerdi. Ama o tamamen zararsız görünüyordu. Çünkü çok küçücüktü. Her neyse hayatım boyunca o pisliği umursamadım ve bir gün elimde bir turta olduğunu gördü ve hayatında ilk kez yanıma gelip kuyruğunu salladı. Ondan önce yıllardır hiçbir şey onu bu kadar mutlu etmemişti. Ben de düşündüm ki gerçekten benim en iyi arkadaşım mı olmak istiyor? Kokuşmuş ve buruşuk yüzünü okşamak için elimi uzattım ve bam! Sadece bir ısırık pasta istediğini göstermek için beni hayatında son kez ısırıyormuş gibi ısırdı. Ama yardım edecek kimse yoktu. Ta ki bir komşu beni görene ve ayağımı sarmak için beni götürene kadar orada öylece durdum ve boş bakışlarla yakındaki ölümü düşündüm. Ben bir kediciyim. Çünkü yünlü pisliğin beni ısırması için başka bir neden göremiyorum. Bir keresinde ailem bana bir scooter hediye etmişti. Benden dört kat daha büyüktü. <laughs> Ve belli ki lanetliydi. Çünkü her gün beni öldürmeye çalışıyordu. Güneşli ve yağmurlu bir günde arkadaşım beni tüm ulaşım araçlarında usta bir pilot olduğuna ikna etti. Ve bir de baktım ki scooter'ımın direksiyonuna geçmiş bile. Kısaca sonuna birlikte sürüyorduk. Ben arkadaydım, o da önde. Uzun, çok uzun bir süre sürdük. Yoruldum ve uyuyakaldım. Gözlerimi kapattım ve bir süre sonra açtığımda ve kendimi kaldırımda kanlar içinde baygın bir şekilde yatarken buluyorum. Aynı zamanda arkadaşım scooter'ı yoldan çekip benden uzaklaştırıyordu. Hmm, ne kadar da güzel bir manzara. Onun sikinde bile değildim. Sevgili scooter'ımla daha çok ilgileniyordu. İşte gerçek dostluk diye buna derim. Seni lanet olası gerizekalı. Aklını mı kaçırdın sen? Hop hop dostum, şuradaki adam bize çarptı. Ehliyetimi yeni aldım. Ben taze bir şoförüm. Bir bacağımın ve bir kolumun derisi kemiğe kadar yüzülmüştü. Kıyafetlerim yırtılmıştı. Scooter'ım ve telefonum paramparça olmuştu. Ama arkadaşımın sikinde bile değildi.
Bu kadar yeter dostum. Polisi arıyorum. Yapma kardeşim benim, affetme. Al şu parayı, tamam mı? Oo, para. Al dostum, al şunu, al şunu. Hmm, ha, okey. Hadi şimdi bana payımı ver. Ne için? Pantolonumda bir delik var. Annem öğrenirse beni öldürür. Ciddi misin? Evet.